Bu kitap müttaki. Müttaki ne demek? Müttaki Türkçe karşılığı şimdi korkan diye tercüme ediliyor. Bu kelimenin bir anlamı. Kendini koruyan diye tercüme ediliyor. Bu biraz daha kapsamlı bir anlam. Fakat öyle bir şey olması lazım ki korkuyla karışık bir saygı olması lazım. Bizim de arkadaşlarımıza düşündük düşündük. Türkçe'de bu ne olur? Çekinme kelimesi olur diye düşündük. Ben falan adamdan çekinirim dediğimiz zaman korkuyla karışık bir saygı anlaşılıyor mu? Evet, korkuyla karışık ben çekinirim. Korkuyla karışık bir saygı. O zaman çekinen insanlar için yol gösterir. Peki bir de tarif etmiş Allahü Teala o çekinen insanlar kimdir? Demiş ki ellezîne yu'minûne bil gayb. Yani demek ki bir kere tekrar edeyim, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kitabı olduğunu herkes anlar ama Kur'an-ı Kerim herkese yol göstermez. Ona uyacaksın ki sana yol göstersin. Uymazsan bir şey olmaz. Şimdi şu su insanın susuzluğunu giderir. Tamam, e içmediğim zaman susuzluğumu gidermez ki. Bunun susuzluğu giderdiğine inanmak başka, bunu içip de susuzluğumu, susuzluğumu bununla gidermem başkadır.